Böbrekle aşık olmak mesela.
Tamam, biz her yerde aşık oluyoruz. Yani burnumuzla, böbrekle, karaciğerle, dalakla.
Her şey.
Bence çok iyi bir çıktı. Ece?
Ya mesela aşık olan birini gözlerini anlarsın.
Hı hı.
Değil mi? Gözleri parlar mesela, böyle bir enerji yaymaya başlar. İşte o da kalp gibi yani. Sonuçta onlar her şey etkileniyor.
Peki bir şey düşündüğüm zaman mesela acıklı olsun ya da şey olsun, özlemle alakalı. Hep şöyle hani kalbin böyle bir köşesi benim oradan, yani böyle o hissin tam karşılığı kalbinin bir köşesinin böyle acıması gibi olur. Gerçekten kalp organının bir köşesi mi acır?
Şimdi çok güzel bir soru. Bu ana kadar hani hocalar hep profesörler der ya literatür bilgisi falan. Şu ana kadar literatür öyle bir şey yok. Bu şu demektir. Yarın çıkacak literatür de olabilir. Anlatabildim mi?
Benim ama nerem ağrıyor? Mesela buram ağrıyor, bu kalp.
Ama şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Onu öyle adlandırıyor olabilirsiniz. Onu öyle hissediyor olabilirsiniz. Onu bilmiyorum. Onu gerçekten bilmiyorum.
Öğrenilmiş bir duygu aynı zamanda. Yani oraya yakın olmak, orayı tutmak.
Olabilir. Ama biz işte akademik camiadakiler işte bununla ilgili literatürü var mı? Hayır, bununla ilgili literatür yok şu anda. Ama yarın çıkmayacağını kimse garanti edemez.
İşte bilimin soğuk tarafı da bu ya.
Bilimin
Ya mesela Ece aşık olduğunda midesi bulanıyor.
<laughs> Literatür.
Yani.
işte stres hormonlarının şu ana kadar bildiğimiz ve tecrübemizi de koyuyoruz üzerine.
Hı hı.
Yalnızca literatür bilgisi değil.
Ya düşün kimle çalışıyorum ben yani, bu sorular o hazır.
Anlatabildim mi? Onun yaptığı size nerenizde somatizasyon yapmışsanız, somatizasyon şu, yani duygusal tarafınızda hangi organınızı benliğinize koymuşsanız orası rahatsız olur. Mesela yoğun streste sol kolunuz ağrır. Mesela diyelim. Onu somatize etmişsinizdir, onu gösterirsiniz. Benim sol kolum ağrıyor. Mesela fibromiyalji hastalarında vardır. Sırt ağrır, beli ağrır, kolu ağrır. Günü kötü geçtiği zaman bütün vücudun kasları ağrır. Ama bir de somatizasyon değil, direkt bir hastalık bulgusu vardır. Psikiyatride vardır o. Kendini bir kolu, bacağı, işte böbrek dediğin yeri, işte kalp dediğin yeri ağrıyacak şekilde ifade eder. Onlardan biri de odur. Belki güzel somatizasyondur bu, aşk somatizasyonu, ama esas hastalıklarda vardır bu.
Bir de çok işaret etmişiz ama ya. Yani kalple acı duyuyorsun, kalple seviniyorsun, kalple iyi oluyorsun ya da kalple kötü oluyorsun. O kadar işaret etmişiz ki bu öğrenilmiş bir şey. Eninde sonunda orayı işaretleyeceksin.
Şimdiye kadar bir sürü programa katıldım. İlk defa bu kadar soyut bir programa <laughs> katılıyorum.